Hı hı. Olayla ilgili gerekli açıklamaları zaten avukatlarımız yapar. Benim tek söyleyeceğim, ben olay günü İstanbul'daydım nişanlımla. Onun dışında tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bize acımızı yaşatmadınız. Bize iftiralar attınız. Bizim canımız, ciğerimiz söndü. Siz buna ekmek bandınız. Siz annemin şarkılarıyla ağladınız. Bizi ağlatmadınız. Bizi süründürdünüz.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Annemin de bunları konuşanlara hakkını helal etmediğine eminim.
Hiç kimsenin mi kamera tutan, mikrofon uzatan, yorum yapan hiçbirinin mi annesi ölmedi? Çığlıkları nasıl duymuyorsunuz? Niye kimse yardım etmiyor? Hani Türkiye'nin vicdanı nerede? İnsanlığı nerede? Ki- Herkes, herkes pislik yapmanın derdinde. Başka hiçbir derdi yok kimsenin. Niye kimse bizim ağlamamızı istemiyor? Mezarına gidemedik biz de annemin. Biz de annemin mezarına gidip sarılamadık. Herkes orada diye.
Hakkımı helal etmiyorum. Annem de kimseye hakkını helal etmiyor. Annemin kemiklerini sızlattılar o kadar. Her şey zaten ortada. Avukatlarım zaten gerekli açıklama yapacaktır. Ama annem adına söyleyeceklerim bu kadar. Acımızı yaşatmadılar bize.
Türkiye'nin vicdanı hepimizin tanıdığı sanatçı Güllü'yle birlikte.